Böyle nitelikli tanıtmak. Bizi biraz kendinizi tanıtır mısınız Aysu Hanım rica etsem?
<laughs> Kim oldum?
Herkese merhabalar. Bugün yeni bir challenge'la karşınızdayız. Hadi biraz iş konuşalımdan sonra hadi biraz sohbet edelimden başlıyoruz. Ve bugünün ilk danışmanı Aysu Buyruk. Hoş geldiniz Aysu Hanım.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Bu programdaki amacımız biraz daha danışmanlarımızı aslında sosyal medyada da daha böyle nitelikli tanıtmak. Bizi biraz kendinizi tanıtır mısınız Aysu Hanım rica etsem?
<laughs> Kim oldum? Ben kimim? Nereden geldim? Ben Aysu, 25 yaşındayım. Aslında endüstri mühendisliği formasyonuna sahibim. Yaklaşık da 10 yıldır sektörde kurumsal gayrimenkul danışmanlığı yapan bir ailenin kızıyım aslında. Sektöre yatkınlığım ve biraz ilgi alanım oradan geliyor. Bir süre kendi mesleğimi yaptıktan sonra yollarım Asaf Hoca'yla tekrar kesişti ve onun da yönlendirmesiyle onun firmasında başladım bu şekilde.
Aramıza hoş geldiniz. Sizinle birlikteyiz iyi ki. Evet, başlıyorum sorularıma hazırsanız.
Hazırım.
Hazır mıyız?
<laughs> Hazırım.
<laughs> En komik ofis hatıranızı bizimle paylaşır mısınız Aysu Hanım?
Çok gülüyorum tekrar izlerken. Yıl sonu ödül töreninde sahneye çıkmışım, konuşuyorum, <laughs> sürekli arkaya bakıyorum. Arkada sanki yaptığım işlemler dönüyor gibi ama hiçbir şey yok aslında arkada. <laughs> Kendimi rahatlatmak için sürekli arkaya dönüp arkaya bakmışım. <laughs> Her videoyu izlediğimde diyorum ki niye kendime bakıyorum? Dönüp dönüp fotoğrafa bakıyorum.
Evet, ben hatırlıyorum onu. Elinizi tutuyorsunuz, tutuyorsunuz, sonra bir arkaya bakıyorsunuz böyle.
Aynen. Aynen.
<laughs>
Çünkü sanki arkada işlemlerim geçiyormuş gibi hissediyordum ama sadece ben varmışım.
Biz de diyoruz neden Aysu Hanım kendine bakıyor, arkaya bakıyor?
Aynen.
Sebebi buymuş.
Çok gülüyorum.
Danışmanlarımızdan en komik bulduğunuz ve hangi hareketleri böyle komik geliyor size?
Mert Ali abi ve ofise giriş anları genelde böyle bir kolunu açarak <laughs> giriyor Mert Ali abinin ilk girişi. Ya genel olarak çok eğlenceli bir karakter zaten. Kampta falan da böyle <laughs> fazlasıyla tecrübe ettik. Genel olarak gülüyorum. Çok keyifli bir insan.
Evet, selamlar Mert Bey'e de. Geçiyoruz bir diğer sorumuza. Ofiste çalışmaktan en keyif aldığınız danışman kimdir?
Dilan Kanca. <laughs> Dilan'la çok keyifli çalışıyorum ya genelde. Yani çünkü başımıza ne gelirse gelsin tarlalarda da kaybolsak çok olağan karşılıyor her şeyi. Her şeyi atlatabileceğime inanıyorum yani o yanımdayken.
Pozitif yönüyle Dilan Hanım'ın.
Aynen.
Dilan Hanım'a da selamlar buradan.
Yani Dilan'ı genelde hep olayların içinde görüyoruz. İşte Buca'daki kavgalar, çekicilerin üstünde, tarlalarda kayboluşlar.
Evet, <laughs> aynen.
Öyle çok...
Olaylar çekiyor Dilan Hanım'ı.
Aynen.
Evet, hazırsanız bir diğer sorumuza başlıyoruz.
Hazırım.
Ofisimizde aldığınız eğitimleri sahada uygulayabiliyor musunuz?
Ha, uyguluyorum. Daha geçen gün renk eğitimimizi uyguladım. Hatta böyle bir üstüme deniyorum yani şeylere. Tabii her şeyi hemen uygulayamıyorum ama mutlaka aklımda oluyor ya.
Hı hı.
Ben çok etkisini görüyorum yani.
Mesela satış kapamalarda, harç ziyaretlerde, fizbolarda bu eğitimlere çok ağırlık veriliyor çünkü biliyorsunuz.
Tabii ki. Evet. Özellikle Asaf Hoca'nın o satış kapamada yazılı teklif aldığı süreçler falan, onu birebir yaşadım satışımda.
Hı hı.
Çok büyük etkisini gördüm yani.
Bu harika. Peki istediğiniz bir eğitim var mı? Gelecekte şu eğitimi alalım Yağmur Hanım. Buna da açığız biliyorsunuz.
Bence sosyal medya eğitimi alabiliriz. Özellikle böyle nasıl Reels hazırlanır, nasıl daha hızlı tüketilebilir içerikler hazırlanır. Biraz hem içerik üretme konusunda bence desteğe ihtiyacımız var. Bir de sosyal medyayı doğru marka kimliği oluşturarak yönetmek konusunda desteğe ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Kullanım. O zaman anlaştık. En yakın zamanda sosyal medya eğitiminde <laughs> görüşmek üzere.
Bekliyoruz. <laughs>
Çünkü neden Ekinox Armada Gayrimenkul Ofisi'ni tercih ettiniz?
Çünkü Asaf Sametoğlu. Asaf Hoca'nın benim için yeri çok ayrı. Hem meslektaşız, o da endüstri mühendisi. Zaten ben üniversiteye devam ederken biz tanışmıştık kendisiyle. İlk başta böyle bir eğitimde yollarımız kesişti. Babamlar ondan eğitim almıştı. Sonrasında da iş hayatında yollarımız kesişti. Asaf Hoca benim için çok değerli. Onun yaptığı işlere de çok saygı duyuyorum ve takip ediyorum severek. Ekinox da
Başyapıtlarından.
onun başyapıtlarından birisi. O yüzden Ekinox da benim için çok değerli.
Harikasınız. Bizim için de siz değerlisiniz. Çok değerlisiniz.
Teşekkür ederim. <laughs>
<clears throat> Peki gayrimenkul sektöründe en çok kullandığınız emoji hangisidir?
Yıldız ve dört yonca, dört yapraklı yonca çok kullanıyorum. Nedense onun enerjisine çok inanıyorum.
Hı hı.
Sürekli böyle Instagram'da da eklerken böyle açıklamalara falan hep atıyorum. Müşterilerime de çok fazla atıyorum. Umarım güzel enerji <laughs> gönderiyordur.
Evet. Peki gayrimenkul danışmanlarımızdan birisine bir takma ad taksaydınız bu ne olurdu? Kime olurdu?
Ya Duran abi bir gün ben müşteri beni aradı, işte bir teklif verdi, bir şey söyledi.
Yani.
Ben <laughs> Duran abi aradım, Duran abi dedim. Böyle böyle bir teklif hani alacağız galiba falan şey dedi. Ya hırro ya murra yaptım. <laughs> Unutamıyorum o anı gerçekten. Aklıma sürekli o geliyor. Ama evet, Duran abiye takardım. Durmayan Duran derdim.
Harika. Durmuyor gerçekten Duran Bey.
<laughs> Hiç durmuyor. Evet, nerede olduğunu kestiremiyoruz.
Evet, son olarak da sizden bana bir soru bekliyorum.
Siz ofiste gayrimenkul danışmanlığı yapacak olsanız kimle buddy olmak isterdiniz?
Oo. <laughs>
<laughs>
Böyle düzenli olması lazım, programlı olması lazım, çok pozitif olması lazım ve kesinlikle böyle motivasyonu kırılmaması lazım. Ben Mert Bey'le yapmaktan mutluluk duyardım, iyi gelirdi yani. Öyle düşünüyorum. Ya şeyi daha çok seviyorum. Erkek kadın çok daha güzel oluyor.
Evet.
Şimdi Duran Bey de oradan diyecek, niye beni seçti?
<laughs> Aynen.
<laughs> Bir de onun korkusu var. Çok yanlış bir soru bu. Bu şekilde.
Evet, tamam.
Evet. Teşekkür ediyoruz Aysu Hanım katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki Hadi Biraz Sohbet Edelim programında hangi danışmanı görmek istersiniz?
Ben Musa Bey'i görmek istiyorum ya. Çünkü hemen hemen aynı zamanlarda başladık.
Hı hı.
O çok güzel bir şekilde yol aldı ve ilerledi. Severek takip ediyorum. O yüzden merak ediyorum düşüncelerini.
Anlaştık. Bir sonraki programda Musa Bey ile karşılaşıyoruz o zaman.
Aynen. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Evet, bugünlük Hadi Biraz Sohbet Edelim programından bu kadar. Takipte kalın. Bir sonraki videolar en yakın zamanda gelecek. Hoşça kalın.